Mide ve bağırsak rahatsızlıklarında bentoniti neden öneriyoruz? Vücudumuzun hastalıklara yakalanma sebeplerinden en büyük etkeni pozitif iyonlardır. Pozitif iyonlar nelerdir? Bunlar bakteriler, toksinler, virüsler, radyasyon, ağır metal. Bunlar belli bir süre sonra vücudumuzda bizi rahatsız edecek ve hastalıklara yakalandıracak sonuçlar ortaya çıkartır. Peki bentonitin buradaki rolü ne derseniz, bentonit negatif iyonu yüksek olduğu için, bu hastalıkların ana sebebi de pozitif iyon olduğu için, bentonit ağızdan oral yolla alındığı zaman bu pozitif iyonların üzerine kapaklanır. Vücut, vücuttan e, idrar yoluyla, terleme yoluyla ve e, idrar yoluyla vücuttan atılmamızı sağlar. Yani tamamıyla bir detoks özelliği taşımaktadır. Ve mide ve bağırsak rahatsızlıklarında da öneminin çok büyük olduğunu hem e, PubMed'de hem bilimsel açıklamalarda bunun sonuçlarını görebilmekteyiz.